Herkese merhaba. Bugün sizlere Ay doğal ışık kaynağı değildir projemi tanıtacağım. Ay doğal ışık kaynağı değildir. Çünkü ay güneşten aldığı ışığı dünyaya yansıtır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlere Ay doğal ışık kaynağı değildir projemi tanıtacağım. Bu güneş, bu ay, bu da dünya. Güneş ışığını aya yansıtıyor. Ay da buradan dünyaya yansıtıyor gördüğünüz gibi. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.
Merhaba, ben 5G sınıfından Altan Efe. Bugün bir projemi tanıtacağım. Bu projemin amacı ay doğal ışık kaynağı değildir. Güneşten aldığı ışığı dünyaya yansıtır. Evet, bakalım hemen şöyle ışık. Bak tanıtayım. Bakın tanıtacağım. Bu gördüğünüz fener güneş. Bu şey aynada ay ve bu dünya. Yani gördüğünüz gibi. Şimdi şu fenerimizi yakalım. Yaktık. Şimdi şöyle gösterelim. Evet. Şimdi bu kapağımızı kapatalım ve içeride nasıl olduğuna bakalım. Bakın. Böyle. Bakın güneş aya yansıtıyor. Ay dünyaya. Evet. Bu projem bu kadar. Görüşürüz.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ay doğal ışık kaynağı değildir projemi göstereceğiz. Ay güneşten aldığı ışığı dünyaya yansıtıyor. Görüşmek üzere arkadaşlar.